Merhaba arkadaşlar.
Evet, merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi odamız çok dağınık ve bize yardıma Baykuş Kız gelmiş. Evet Baykuş Kız, bize yardım edeceğin için şu an çok mutluyum.
Bu
Bu odayı birisi dağıtıp kaçmış.
galiba Mira yapmış.
Evet, bu Mira galiba buraları hep dağıtıp kaçmış. Nereden işe başlayalım?
Önce şuradan başlayayım. Hop. Bunu buraya koyalım. Şimdi babasıyla dışarıdadır o. Gereken yolda Mira'yı gördüm.
Hmm. O geziyor, iş başa düştü desene.
Evet. Şimdi bunları böyle kenara çekelim. Şimdi şu do şunu toplayayım, şu dondurmacı setimi. Seti. Mira'nın setini.
<laughs> Evet, Mira'nın seti. Sen baykuş kızsın.
Karıştırdım birazcık. Hop. Bunları toplayalım. Buraya koyalım. Baksanıza Mira'nın ne güzel noodle ve pastacı dükkanı var.
Evet, Mira Barbie'yi çok seviyor. Barbie ile her şey mümkünmüş.
Evet.
Öyle söylüyor.
Ben de evde annemle izlerken hep Barbie reklamlarında Barbie ile her şey mümkün diye söylüyor.
Hı hı.
Şimdi şu banyo tuvaleti kaldırayım buradan. Şuraya koyalım. Burası herhalde Mira'nın eşya dolabı. Eşya yeri.
Hı hı.
Çekmecesi. Buraya koydum. Bak. Bir tane ata burada tersi binmiş. Şimdi şu kutudan tersi ve Barbie'leri ayıralım. Ama önce burayı toplayalım. Burayı ne yapmış bu kız? Şunları
Orası oturma odası olmuş galiba.
ne? Evet, oturma odası. Şimdi buraya yapalım. Şimdi şunu şuraya koyalım. Baksanıza, bebekler arabasını bile çıkartmış buraya yatak olarak Barbie'leri.
Hı hı.
Ben şimdi burayı toplamaya geldim.
Şimdi şu koltuğu da toplayayım. Şuraya koyayım. Bu kız nasıl hemen böyle to alabiliyor bu hemen bunları? İçeriden kardeşinin sesi geliyor.
Evet, o da çok dağınık. O da her şeyi tutup atmayı seviyor.
Hatta oturma odasını dağıtmış Deniz.
Hı hı. Bir günde bize oturma odasını temizlemeye gelirsin, olur mu?
Olur. Hop. Bunu da koyalım.
Baykuş kız olmak zor mu? Herkese yardıma koşuyorsun.
Evet.
Yoruluyor musun?
Evet. Yoruyorum. Kedi çocuk ve kedi çocuk ve kertenkele evde uyuyorlar annemle beraber.
Hı hı.
Beni aradın. Hemen yardıma koştum. Bu da orta sehpası galiba. Baksana bu çekmeceyi bile indirmiş aşağı.
Hı hı.
Dikkatli yapayım da dökülmesin. Bu ne? Döküldü. Ben birazdan toplarım zaten bunları. Buraya da düştü. Toplayayım derken her yeri dağıttım. Ben toplayayım derken her yeri dağıttım. Bunları da toplayalım. Bunları şöyle koyalım. Şimdi bunları yerleştirelim. Bunu, bunları buraya koyalım. Ve şunu buraya koyalım. Kardeşi de içeride ağlıyor. Şimdi bunları toplayalım. Bunları da bu çekmeceye koyalım.
Burada ayakkabının eşini buldum. Hemen çekmeceye koyalım. Şimdi bunları da öyle yerleştirelim. Bu rafı doldurdu bunlar. Şimdi buna tersileri, buna Barbie'leri açlatalım. Şurada bir tane bunu gördüm. Bunlar Barbie'yi çıkartalım. Lol bebek. Lol bebeği de varmış. Bunun kıyafetleri giydiği de koyalım. Nasıl açılıyor bu acaba? Şu düğmeye mi basıp açacağız? Burada gözlüğü varmış. Burada ayakkabıları ve sütçesi var. Ayakkabılarını da giydirelim. Hop. Hemen yapalım ve eve gideyim. Şimdi buradan da kıyafeti çıkacak herhalde bunun. Şimdi üstünü giydirelim lol bebeğin. Lol bebeğin üstünü giydirelim böyle. Kıyafetlerini giydiriyoruz, giydiriyoruz. Hop. Şöyle giyiniyor herhalde. Hop. Şimdi şunu da giydirelim altına, şortuna. Artık ilkbahar geldi. Şimdi ayakkabılarını da giydirelim. Ve bunu da buraya koyalım. Şimdi aa, maşası bile varmış. Ne çok telsizi varmış. Çok fazla telsizi var. Aa, şirin bir yastığı varmış onların. Bunu şimdi şunu buradan çıkartalım. Bunları Barbie bölümüne koyalım. Şu Barbie'yi de koyalım.
Evet. Şimdi
Mira bir zamanlar et bebek biriktiriyordu. Şimdi de Barbie biriktirmeye başladı. Çok seviyor.
et bebek şunlar mı?
Hayır, orada pembe kutusunun içinde var bir sürü.
Şu mu?
Hı hı.
Hop şuraya sokalım. Şimdi bunları aksesuar kutusuna koyalım. Ben buraya, benim boyum buraya kısa kaldığı için tam koltuğa çıkıp yapıyorum. Biraz
Koltuğa çıkamasan da uçabilirsin değil mi?
evet. Ama uyuyup bir daha kalkınca, gece uyuyup bir daha kalkınca ben, benim kanatlarım uçmuyor. Onun için. Burada şu koleksiyonuma, koleksiyonuna koyalım. Şurada bir tane daha var. Şunları da koyalım. Ne kadar çok koleksiyonu varmış. Her şeyinden koleksiyon yapmış. Bu çantasını da asalım oraya. Kapıyı asalım. Hop. Bakın burada basketbol potası bile var.
Hı hı.
Bu arabaları toplayalım. Şimdi bunu şuraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Şimdi şuraya şunu da yerleştireyim. Ama şurada şuna bunu buraya yerleştirelim. Bunu da buraya koyalım. Hop. Bunu buraya koyduk. Şimdi burayı toplayalım. Baksana burayı ne yapmış böyle bir kız. Barbie Peru bile var bunun.
Mira'nın da perukları var.
Evet.
Seviyor peruk takmayı.
Şimdi toplayacağız. Şurada şunlar, şu ayakkabılar.
Hop buraya koyalım. Burada yeri varmış onun. Şimdi bu karavanı toplayayım. Şunu, şu masayı toplayacağım. Şimdi bunu böyle toplayalım. Kapatalım. Bunda bir şey yok ama kapatıyorsun. Bitiyor. Şimdi bunu da böyle buralara koyalım bunu. Buraya. Şimdi şu ağaç evini toplayalım. Ne kadar çok tersi ve Barbie oyun evi varmış.
Çok seviyor.
Şunları da koyalım. Bunları da kapatalım. Evet, şimdi şunu buraya koyalım. Bu aksesuarları da aksesuar kutusuna koyalım. Ama koyarken bu düşmüş. Şimdi bunu koyalım. Bunları da oraya yerleştirelim. Buraya. Bunları toplayalım. Ve buraya koyalım. Şimdi şunu da kaldıralım buradan. Hop. Bunu da
Yardım edeyim onda ben istersen.
alır.
Bu da buradan geliyor. Bu, bu buz kırma oyunundan bende var. Hop. Burada koyduk. Şimdi şunu da buraya yerleştirelim. Aa, su şişesini içip buraya bırakmış.
Evet, onu da mutfağa götürürken arkadaşlara hoşça kal yapalım.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bize bay bay, görüşürüz. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.